Sivas'ta bir bağlama ustası ve bir mobilya ustası hünerlerini birleştirdi. Ortaya tam bir sanat eseri çıktı. İki usta 90 model otomobili öyle bir tasarladı ki görenler gözlerine inanamıyor.
İki usta el ele verdi, 90'lardan kalma otomobil bu hale geldi. Görenler hayran kaldı. El sanatıyla yapılan bu görsel şölen Sivas'ta yansıdı kameraya. Şentürk İyidoğan bağlama, Bahattin Okurkansa mobilya ustası. İkisi de teknolojiyle birlikte unutmaya yüz tutan el sanatlarına dikkat çekmek istedi. Farklı bir projeye imza attı.
Kartal al dedi, onu komple keselim, onun yüzünü Chrysler yapalım. İşte gittik bir tane kartal araba aldık, onu komple kestik. İşte ustam sağ olsun hem bizim hocalık yaptı hem ustalık yaptı.
90 model bu otomobil 33 yaşında. Kaporta iskeleti ceviz ve ladin ağacıyla kaplandı. Ortaya bu görüntü çıktı.
Dolaşsa daha güzel olur.
Aracın yapımı 2,5 yıl sürdü. Ustalar pes etme noktasına geldi ancak sonuç ikisini de mutlu etti.
2,5 yıl sürdü. Tabii çok zor bir süreçti. Bazen umutsuzluğa kapıldığımız, işte böyle bazen acaba yapamayacak mıyız? Ama tabii Bahattin Ustam sağ olsun, tabii her aşılmaz yere gittiğimizde işte bize yol açtı.
Gece gündüz ter döken ustalar otomobili baştan tasarladı. Aracı görenler gözlerine inanamıyor. Ustaların tek isteği ise sanatlarının unutulmaması.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.